Profesyonel oyunculuk hayatına Adana Şehir Tiyatroları'nda başlayan aktör Yüksel Arıcı, ITM Life mikrofonlarına sizler için samimi bir röportaj verdi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Vehbi karakterini canlandıran aktör, deniz, denizcilik, alışveriş hakkında bakın neler söyledi.
Ben zaten İstanbul'da bir Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde oynuyorum. Onun için İstanbul'dayım. Ben Bodrum'da yaşıyorum. Hem de Bodrum'un orta kent Yahşi semtinde yaşıyorum. Artık herhalde soramazsınız denizle ilgimi. Aram çok iyidir teknelerle. Çok güzel seyrederim tekneleri. Tabii tabii çok güzel seyrederim tekneleri. Ayrıca arkadaşlarımın küçük kayıkları var. Zaman zaman da denize açılırız.
Kim öldü Vehbi?
Çok şükür reis, ölümümüz yok. Ama yaralımız var.
Kim Vehbi, kim?
Reha reis.
Deniz ulaşımının çok daha fazla kullanılması gerektiğinin altını çizen deneyimli oyuncu, alışverişte neleri tercih ettiğini söylüyor.
Türkiye denizleri hiç iyi kullanmıyor. Yani deniz ulaşımı trafiğe bakınca, İstanbul'daki trafiğe bakınca, Türkiye'deki trafiğe bakınca denizleri hiç kullanmıyoruz maalesef. Bir salı pazarına giderim, ucuz ne varsa onları alırım, onlardan giyinirim, kuşanırım. Öyle markayla falan alakam yoktur yani çok.
Marinaların ülke turizmine nedenli büyük katkı yaptığını vurgulayan sevilen aktör, ticaretin önemini anlattı.
Ya şimdi marinaların ülke turizmine katkısı olduğuna inanıyorum. Bir marinanın yapımını gördüm Bodrum'da. Dehşete uğradım yani. Yani marina deyince İstanbul'daki iş merkezlerinden bahsediyoruz aslında yani. Marina oralarda öyle gelişiyor yani.
Hazırız abi.
Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.